Bilişim Akademisi'nden herkese merhabalar. iki bin yirmi bir bursluluk sınavını kazanan öğrencilerimde ve velilerinde tatlı bir telaş var. İşte bursluluk sınavını kazandık. Acaba ne zaman alacağız? Paralar ne zaman yatacak? Biz hesap mı açtıracağız? Bankaya mı gideceğiz? Hangi işlemleri yaptırmamız gerekir? Tatlı bir telaş var. Kimisi müdür yardımcısına gidip soruyor. Herkes bir yerlerden bir şey duymak istiyor. Acaba eksik bir şeyler mi yapıyoruz diye şöyle bir tedirginlik yaşıyorlar. Keşke her telaş, her tedirginlik bu kadar tatlı olsa. Sakin olun. Bursunuzla ilgili hesabınıza yatana kadar neler yaşayacaksınız? Tüm merak ettiğiniz her şeyi, detayları şimdi sizinle paylaşacağım. Öncelikle bursluluk kazananlar şunları merak ediyorlar. Hocam, herhangi bir bankadan hesap açtıracak mıyım? Ya da bursumu nasıl alacağım? Benim bursum nasıl elime geçecek? Ne zaman bursumu almaya başlayacağım? Ekim mi, Kasım mı? Ekimse Ekim'in kaçı? Aylık kaç lira burs alacağım? Ya da kaç yaşına kadar burs alacağım? Bursuma her ay, her yıl zam geliyor mu? altı ayda bir zam geliyor mu? Mesela hocam iki bin yirmi iki Ocağı şurada ne kaldı? Ocak ayında bursuma zam gelecek mi diye sorular soruyorsunuz. Hepsini tek tek net bir şekilde cevaplayacağım. Herhangi bir bankadan hesap açtıracak mıyım hocam? Bu nereden çıktı bankadan hesap açtırma işi? Pandemiden önce okul idaresi bursluluk kazananlardan bir bankadan, Vakıf Bankası'ndan hesap açtırıp dekontunu okula getirmelerini istiyordu okul idareleri. Ancak pandemiyle birlikte Milli Eğitim Bakanlığı dedi ki hayır, öğrencilerin yerine biz bu hesabı açtıracağız. Onların bir şey yapmasına gerek yok dedi. Ve öğrencilerimizin bankamatik kartlarını hesabı açılmış bir şekilde okullara gönderdi. İki yıldır bu böyle oluyor. Yine bu dönemde de böyle olacak. Büyük ihtimalle böyle olacak artık yani. Çünkü artık düzeni değiştirdi Milli Eğitim Bakanlığı. Dolayısıyla siz herhangi bir bankadan hesap açtırmıyorsunuz. Geçmiş yıllarda burs alanlar sizi böyle bilgilendiriyor olabilir. Onlar eskiden açtırmıştı. Onlara siz e, yeni değişti, rahat olun. Siz herhangi bir bankadan şu anda hesap açtırmıyorsunuz. Sizin hesabınız otomatik olarak açılacak ve bankamatik kartınız okula gelecek. Size okuldan bunu öğrencimizle velimizi çağırıp bu bankamatik kartını size verecekler. İşte siz bursumu nasıl alacağım? Bu bankamatik kartını alacaksınız. Buna bir şifre belirleyeceksiniz bankamatiğe taktığınızda ya da bankaya giderek ya da bankacılık şifresini, işlemlerini telefondan arayarak buna bir şifre belirleyeceksiniz ve gidip Vakıf Bank A T M'si ya da Ziraat ya da Halk Bankası A T M'si olabilir. Çünkü bunlar birbirleriyle ortaklaşa çalışıyorlar, devlet bankaları. A T M'ye bu kartı takacaksınız ve bursunuzu çekeceksiniz. Artık bursunuzu bu şekilde alacaksınız. Peki hocam ne zaman alacağım? Şunu söyleyelim. Ekim ayında şu anda siz bir aylık bursu hak ettiniz artık. Peki bu Ekim'de yetişir mi? Belli olmaz, yetişmeyebilir. İllere göre, ilçelere göre, okullara göre bu süre değişebilir. Şunu unutmayın. Şu anda kayıtlı olduğunuz okulunuz sizin bursunuzu ödeyecek. Onlar bu resmi işlemleri her ay yapacak düzenli olarak. Dolayısıyla bu okuldan okula da değişebilir. İlden ile, ilçeden ile ilçeye değişebilir.
Hocam Ekim'de yetişmezse, Kasım'a kalırsa bu iş ne olur? Ekim ve Kasım'ın iki aylık bursunu alırsınız. Hocam aralığa kalırsa ne olur? O zaman üç aylık burs alırsınız bir almaya. Şunu unutmayalım, Ekim ayından itibaren maaşınız işlemeye başladı. Hocam aylık kaç lira burs alacağım? Burası çok önemli. Şu an itibariyle üç yüz altmış liradan civarı, beş lira aşağı beş lira yukarı ama üç yüz altmış lira civarı burs alıyorsunuz. Burslar memur maaş katsayısına göre hesaplanıyor. Memur maaşlarına zam geldikçe sizin burslarına da zam geliyor. Bunu birazdan da size detaylı olarak açıklayacağım. Hocam kaç yaşına kadar burs alacağım ben? Şunu söyleyelim, liseyi bitirene kadar burs alacaksınız. on ikinci sınıfa geldiniz. En son Haziran ayında bursunuzu aldınız. Temmuz ayından itibaren artık bursunuzu almayacaksınız. Bursuma her ay, her yıl altı ayda bir zam geliyor mu hocam? iki bin yirmi iki Ocak ayında bursum ne kadar olacak? Şunu söyleyelim, burslara Ocak ayında ve Temmuz ayında yılda iki defa zam geliyor. Memur maaşına gelen zam kadar burslara da zam geliyor, bunu söyleyelim. iki bin yirmi iki Ocak ayında bursum ne kadar olacak? Bu benim tahminim. Yaklaşık olarak üç yüz doksan beş, dört yüz, dört yüz beş lira civarı bir şey olur. Yani bunlar otomatik olarak belirleniyor. Otomatik, herhangi bir işte burslara şu kadar zam yapıldı, yapıyoruz, bu kadar zam yapıyoruz denmiyor. Bu otomatik olarak bilgisayar hesabıyla bu zam otomatik olarak ekleniyor zaten bunlara. Evet, bursunuzla ilgili tüm detay-, detaylar bu şekilde. Kartlarınız okullara postalanmaya başladığında biz sizi bilgilendireceğiz. Zaten müdür yardımcınız da sizi çağırıp alın bakalım bu kartınızı, bundan gidin bursunuzu çekin diyecek size. Şu an itibariyle her şey olağan şekilde yürüyor. Sakin olun, tedirginlik yaşamayın. Bursunuzu en kısa sürede alacaksınız. Rahatlayın artık. Biz sizi doğru zamanda bilgilendirmeye devam edeceğiz. Yeniden görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.